E, bazı vatandaşlarımızın tabii ufak tefek sıkıntıları var su konusunda. E, patlamalar oluyor. Bazı e, sıkıntılar oluyor. Ama dedikleri kadar yani köyümüzde sıkıntımız yok. Patlaktan dolayı oluşabiliyor. Ama herkesin aşağı yukarı iki tonluk, üç tonluk depoları var. Zaten bunlar da e, zaman zaman bir gün iki gün kesildiği zaman idare etme şansları var. Yani ille de insanlar istiyor ki yirmi dört saat suyumuz aksın. Tabii sıkıntı oluyor. Sondajdan oluyor. on bin beş yüz metreden gelen bir su bu. Sondajdan, makineden geliyor. E, bazen ufak tefek e, şeylerimiz oluyor, sıkıntılarımız oluyor. Olmaması mümkün değil. Bugün şehirlerde bile sıkıntı oluyor. Şimdi büyük şehir olarak, MASKİ olarak herkes burada üç seneden beri çalışıyorlar. Yani altyapımız oldu, suyumuz yapıldı, yeni depomuz yapıldı, yollarımız yapıldı. Yollarımızı işte isterseniz çekebilirsiniz, yollarımızı da gösterebilirsiniz. Yakın köylerde bir tane köy yani şu hizmeti almadı. Ha, vatandaşın bir tane iki tanesi ufak tefek şikayetler yapıyor. Yani muhtar kötülemek için veyahut da işte belediye MASKİ kötülemek için bunları yapıyor. Çok fazla sıkıntımız yok. E, dedikleri gibi öyle bir şeyimiz olmuyor. Yani MASKİ çalışanlarına da Allah razı olsun, büyükşehir, MASKİ hepsi el ele verdik. Allah razı olsun, her istediğimizi yaptılar adamlar. Her istediğimizi yaptılar. Daha bundan iyisi can sağlığı. otuz kırk seneden beri biz burada susuzduk. Yani ben altmış dört yaşındayım. Benden önce, yani benim çocukluğumdan beri bu köyde su yoktu. Allah razı olsun, büyükşehir olduktan sonra bunlar yapıldı. Geldi, suyumuz da geldi. Daha bundan iyisi can sağlığı. İnşallah daha da iyi olacak. E bazı vatandaşlar tabii işte MASKİ, işte belediye, e, muhtar işte rant sağlıyor bilmem ne diye söyleniyor. Herkes tabii ağzı olan konuşuyor bu işte. Ağzı olan konuşuyor diyecek başka bir şey yok. Cengiz Başkanıma Karakoca'ya bir davet ediyorum. Yani bir gelirse Karakoca'yı bir bizi de mutlu eder. Yani şu yapılan hizmetleri de görür. Onun için sağ olsun yani her istediğimizi yaptı. Her istediğimizi yaptı. Tankerle bizim suyumuzda arıza olduğu zaman MASKİ tankerle bize su takviyesi yapıyor. Ama vatandaşlar bir ev yetmiş ton seksen ton su kullanmış. Ya bunları neden söylemiyorlar? Onları söylesin o vatandaşlar, şikayet eden vatandaşlar. yetmiş seksen ton. Ben on bin beş yüz metre Turgutalp'ten buraya belediye MASKİ olarak su hat döşedi. Ben bu vatandaşlara içme suyu getirdim. Yani bahçe arazisini, ağacını sulasın diye getirmedim ki. Suyumuz da yeter. Ama suyumuz da arıza olduğu zaman tankerle su takviyesini yapıyor zaten MASKİ. Anda hiçbir zaman için su sıkıntımız olmadı. Patlak olur, arıza olur, sıkıntı, sıkıntımız öyle ufak tefek oluyor. Onu da zaten tankerle takviye ettiriyoruz. Getiriyorlar, sıkıntımız olmuyor.